Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorusunun cevabı olamaz diyor. Hemen bakalım. Mustafa Kemal'in fikir hayatına baktığımızda Tevfik Fikret, Namık Kemal, Ziya Gökalp, Voltaire gibi düşünürlerden etkilendiğini görürüz. Sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerine bu bilgiyi verdikten sonra bu düşünürlerin hangi düşüncelerinin Mustafa Kemal'i etkilediğini sormuştur. Tabii ki özgürlük, milliyetçilik, demokrasi fikirlerini etkilemiştir, düşüncelerini e, geliştirmiştir. Fakat sömürgecilik düşüncesi Mustafa Kemal'de olmadığı için bu düşünceye herhangi bir gelişmesi veya etkilemesi söz konusu olamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. İkinci soruda buna göre Kuvayi Milliye'nin oluşmasında aşağıdakilerin hangisinin etkisi yoktur diyor. Hemen bakalım. İtilaf devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu topraklarını yer yer işgal etmeye başlamışlardır. İşgaller karşısında İstanbul hükümetinin sessiz kalması üzerine Anadolu halkı vatanı koruma ve bağımsız yaşama arzusu ile Kuvayi Milliye adlı direniş örgütlerini kurarak kendi bölgelerini korumaya çalışmıştır. Buna göre A. Milliyetçilik duygusu etkisi vardır. B. Anadolu'nun işgale uğraması, tabii ki bunun etkisi vardır. C. Topyekun ulusal mücadeleyi başlatma. Bununla alakalı pek bir e, şey söyleyemeyebiliriz. D. İstanbul hükümetinin izlediği politika, evet, sessiz kalması özellikle bunun da etkisi vardır ama henüz topyekun ulusal mücadeleyi başlatma gibi bir fikir söz konusu değildir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru, Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan hareketle aşağıdaki anlayışlardan hangisinin kabul gördüğü söylenemez diyor. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Arkadaşlar burada tam bağımsızlık, toprak bütünlüğü, ulusal egemenlikten söyleyebiliriz ama milli eğitimle alakalı herhangi bir madde söz konusu değildir. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soruda bu maddelerden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru cümlesi, buna dikkat edelim arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. bir. Zorunlu askerlik kaldırılacak, asker sayısı sınırlandırılacak ve ordunun ağır silahı olmayacak. iki. Boğazlar içinde Türklerin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Savaş zamanı dahi bütün gemilere açık olacak. üç. Kapitülasyonlardan bütün devletler faydalanacak ve dört. Azınlıkların hakları genişletilecek. Şimdi hangisine ulaşılamaz?
Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi D'de egemenlik hakları zedelenmiştir diyor. Evet. Çünkü özellikle mesela Boğazlar konusunda Türklerin bulunmadığı bir komisyon kurulacak. Burada D'yi eleyebiliriz. Askeri gücü yok edilmek istenmiştir. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü özellikle birinci maddedeki askerlik, zorunlu askerlik kaldırılacak, asker sayısı sınırlandırılacak. Bu hep neye yöneliktir? Askeri gücü yok etmeye yöneliktir. B. Ekonomik bağımsızlığı yok sayılmıştır. Özellikle üçüncü maddedeki kapitülasyonlardan bütün devletler faydalanacak kelimesi bunu ifade eder. Ama A'ya baktığımız zaman azınlıklar Müslüman halk, halk ile eşit hale getirilmiştir. Hayır arkadaşlar, azınlık hakları genişletilecek diyor. Burada eşit olduğuna dair herhangi bir ibare yoktur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Beşinci soru arkadaşlar. Urfa, Antep, Maraş ve Adana bölgesini işgal eden Fransızlar Türk halkının direnişi karşısında askeri harekatı durdurmuşlardır. Batı cephesinde Türk ordusunun başarı kazanması üzerine bölgeden tamamen çekilmişlerdir. Buna göre ulaşılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir diyor. A. Milli mücadelede farklı cephelerde kazanılan başarılar birbirini olumlu etkilemiştir. Evet, sanki bu olabilir gibi. Yine B, C ve D'yi okuyalım arkadaşlar. B. Güney cephesinde kazanılan başarılar Batı cephesinde de etkili olmuştur. Hani evet, etkili olmuştur diyebiliriz ama tam kapsamlı söyleyemeyiz. C. Milli mücadelenin en önemli ve en başarılı cephesi Güney cephesidir. Hayır, bu da en kapsamlı olamaz. D. Fransızların Güney cephesinden çekilmesi milli mücadelenin kaderini değiştirmiştir. Hayır arkadaşlar, bunun da alakası yok. O yüzden cevabımız geriye sadece A kalıyor. Cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar altıncı sorumuzda bir tablo sorumuz var. Sakarya Savaşı'nın kazanılması ve Büyük Taarruz'un kazanılması. Sakarya Savaşı'nın kazanılması Ankara ve Kars Antlaşması'nın imzalanması, Büyük Taarruz'un kazanılması ise Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasını getirmiştir. Yukarıda verilen olaylar ve sonuçlar dikkate alındığında çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Askeri zaferler siyasi başarıları da beraberinde getirmiştir. Evet arkadaşlar, cevabımız bu gibi. B, C ve D'ye bakalım. Zaferlerin kazanılmasında Mustafa Kemal'in önemli bir rolü vardır. Hayır arkadaşlar, burada herhangi bir şekilde böyle bir e, sonuç çıkaramayabiliriz. C. Türk halkı bu savaşlarda topyekün mücadele vermiştir. Yine bu e, cümleyi de buradan tam olarak çıkaramayabiliriz arkadaşlar. D. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiştir. Yine burada da e, bu sonuç çıkarılamaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği.
Yedinci soru arkadaşlar. Atatürk'ün düşünce sisteminde egemenlik bir kişi ya da gruba ait değil, milletin kendisine aittir. Bu anlayış aşağıda verilen Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? A. Milliyetçilik, B. Cumhuriyetçilik, C. Devletçilik ve D. Laiklik. Arkadaşlar bu, e, bu cümlede egemenlik bir kişi ya da gruba ait değil, millete aittir cümlesi seçme, seçilme, yönetme yetkisinin e, halkın elinde olması, yani halkın kendi kendini yönetmesi anlamına geliyor ki bu da yine cumhuriyetçilikle alakalıdır. Sekizinci soru. Artık mirastan eşit pay alabiliyorum ve mahkemelerde şahitlik yaparken eşit haklara sahibim. Ayrıca istediğim meslekte çalışabiliyorum. Türk kadınının yukarıda bahsettiği hakları kazanması aşağıdaki hangi inkılabın sonucunda gerçekleşmiştir? A. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Hayır arkadaşlar, bu inkılabın sonucunda gerçekleşmemiştir. B. Medeni kanunun kabulü. Evet arkadaşlar, özellikle mirastan eşit pay alabilme, yine mahkemelerde eş, e, şahitlik yaparken erkekle eşit sayılması ve tabii ki yine istediği meslekte çalışabilmesi medeni kanunla alakalıdır. O yüzden cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar C seçeneğinde Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü bu eğitim ve öğretimin birleştirilmesi anlamına geliyor. Ve Mecelle Kanun, Mecelle Kanun da Osmanlı Devleti'nin medeni kanunudur. Ama e, yukarıda saydığımız mirastan eşit pay alma, şahitlik yaparken eşit haklara sahip olma, meslekte, istediği meslekte çalışabilme, bunlar hep medeni kanunla getirilen yeniliklerdir. Dokuzuncu soruda Türkiye Cumhuriyeti içinde Türk ülküsünü benimseyen her vatandaş hangi din ve mezhepten olursa olsun Türktür sözü Atatürk'ün milliyetçilik konusundaki düşüncesini yansıtır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Atatürk milliyetçiliği için söylenemez? Arkadaşlar Atatürk milliyetçiliği kesinlikle ırkçı değildir. Yani hiçbir zaman bir milleti bir diğerinden ayırt edemez veya bir milleti diğerinden üstün göremez. O yüzden Atatürk milliyetçiliği laiktir. Atatürk milliyetçiliği bütünleştiricidir. Atatürk milliyetçiliği barışçı ve insancıldır ama kesinlikle ırkçı değildir. O yüzden cevabımız A seçeneği. onuncu sorumuz arkadaşlar. dört tane madde verilmiş. Buna göre verilen gelişmeler aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hemen okuyalım. Aşar vergisi veya diğer adıyla öşür vergisi onda bir alınan vergiydi. Çiftçiden alınan bir vergiydi. Osmanlı Devleti zamanında bunu Atatürk kaldırdı. Yine neye yönelik bir uygulama? Tarım alanına yönelik, çiftçiyi korumaya yönelik e, yapılan bir yeniliktir. Ucuz ve kaliteli tohum dağıtılması yine tarımla alakalı. Kooperatiflerin yaygınlaştırılması yine tarımla alakalı arkadaşlar. Toprak reformunun yapılması yine tarımla alakalıdır. Cevapları okuyalım. A. Deniz ticaretini geliştirmek değil. Tarım alanında iyileştirme yapmak. Evet. Yine sanayide ve kapitülasyonları artırmakla alakalı bir madde değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneği. on birinci soru. üç tane öncül verilmiş arkadaşlar. Medeni kanunun kabulü, çok partili rejim denemelerinin yapılması, harf inkılabının yapılması. Yukarıda verilen kanunlar sırasıyla aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir diyor. Şimdi bir de medeni kanunun kabulü daha çok hukuk, hukukla alakalı arkadaşlar. Çünkü medeni kanun diyor adı üzerinde. Çok partili rejim denemelerinin yapılması ikinci maddede yine çok partili e, rejim dediği için daha çok siyasiye girer. Ve üçte harf inkılabının yapılması, bu da harf üzerine yani eğitim öğretim üzerine olduğu için buna da eğitim diyebiliriz. O yüzden e, hukuk, siyasi ve eğitim bakıyoruz C şıkkında var arkadaşlar. on ikinci soruda arkadaşlar miladi takvimin kabulü, ölçü birimlerinin değiştirilmesi, hafta tatilinin pazar gününe alınması. Yukarıda verilen inkılapların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitimde birliği sağlamak değil arkadaşlar. B. Laik devlete geçişte kolaylık sağlamak. Hayır arkadaşlar. C. Batılı devletlerle olan ilişkilerde uyum sağlamak. Evet arkadaşlar. Çünkü özellikle tatil gününün pazar olması yine Avrupalı devletlerdeki e, durumla aynıdır. E, yine ölçü birimleri arşın, endazenin yerine metre gibi ölçü birimlerinin kullanılması. E, Hicri takviminin yerine miladi takviminin kullanılması ki Avrupalı devletler, diğer devletler miladi takvimi kullanmıştır. O yüzden batılı devletler olan ilişkilere uyum sağlamak cevabımız C seçeneği. on üçüncü soru, Mustafa Kemal'in yazdığı Nutuk adlı eser birçok yabancı dile çevrilmiş ve okunmuştur. Bu durum Mustafa Kemal'in hangi özelliğe sahip olduğunu kanıtlamaktadır diyor. A. Milliyetçi bir kişiliğe sahip olduğu yok arkadaşlar. Bununla alakalı değil. B. Vatansever komutan olduğu yine bu eseri yazmasıyla alakalı değil. C. Evrensel bir lider olduğu. Evet arkadaşlar. Çünkü bir, bu Nutuk adlı eser birçok yabancı dile çevrilmiş ve okunmaya çalışılmıştır. Bu da evrensel bir lider olduğunun göstergesidir. on dördüncü soru yine üç tane öncül verilmiş arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki partilerden hangisine aittir diyor. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Rauf Orbay tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar bunlar daha çok terakkiperver E, Cumhuriyet Fırkası'nın e, kurucularıdır. Yine bakalım. Partimiz dini duygulara ve fikirlere saygılıdır ifadesini parti tüzüklerinde belirtmişlerdir. Şeyh Said isyanının çıkmasıyla ilgili olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. Evet arkadaşlar, özellikle Terakkiperver Fırkası ya da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanının çıkması üzerine kapatılmıştır. Bu olayla ilgisi olduğu düşüncesiyle, o yüzden e, cevabımız C seçeneği. on beşinci soru arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra ülkemizde çok partili hayata geçerek bir. Milli egemenliği güçlendirmek, iki. Demokrasiyi güçlendirmek, üç. Farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak amaçlarından hangisi ya da hangilerinin gerçekleştirilmek istendiği söylenebilir. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra çok partili hayata geçiş denemeleri milli egemenliği güçlendirmek için olabilir, söylenebilir. Demokrasiyi güçlendirmek için zaten var. Farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak, bu da var zaten. O yüzden bir, iki ve üç cevabımız D seçeneği. on altıncı soru arkadaşlar. Atatürk'ün bir sözü. Komşular ile ve bütün devletlerle iyi geçinmek Türkiye siyasetinin esasıdır. Atatürk bu sözüyle dış politikada aşağıdakilerin hangisinin önemini vurgulamıştır? Tabii ki arkadaşlar, yurtta ve dünyada barış. on yedinci soru. Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Türklerin mallarına el koymasına Türkiye'de Anadolu'daki bazı Rumların mallarına el koyarak karşılık vermiştir. Bu bir karşılıklılık ilkesidir arkadaşlar. Bu durum Türkiye'nin aşağıdaki dış politika ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Bağımsızlık, gerçeklik, egemenlik, mütekabiliyet. Evet arkadaşlar, mütekabiliyet ilkesiyle alakalıdır. on sekiz. Atatürk dönemi dış politikasında bir. Barışçı ve gerçekçi bir politika izlenmiştir. iki. Devletler arası hukuka saygı esas alınmıştır. üç. Yayılmacı ve saldırgan devlet anlayışı benimsenmiştir. Atatürk dönemi dış politika ile ilgili verilen öncülerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Arkadaşlar, barışçı ve gerçekçi bir politika izlenmiştir. Evet, bu var. Devletler arası hukuka saygı esas alınmıştır. Evet, bu da var. Ama yayılmacı ve saldırgan devlet anlayışı benimsenmemiştir. Bu asla yoktur. O yüzden bir ve iki cevabımız C seçeneği. on dokuzuncu soru Boğazlarla alakalı soru arkadaşlar. Türkiye'nin boğazlar üzerinde tam hakimiyet kurmasını sağlayan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, tam hakimiyetimizi Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağladık. O yüzden cevabımız A seçeneği. yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin yurtta barış, dünyada barış ilkesine göre hareket ettiğini göstermez?
Bakalım. A. Milletler Cemiyeti'ne üye olması bunu gösterir arkadaşlar. B. Balkan Antantı'nı imzalaması yine bir barış antlaşması gösterir. C. Sadabat Paktı'nın yapılması yine bu da doğrudur arkadaşlar. Ama D. İkinci Dünya Savaşı'na katılması bu yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle alakalı bir durum için söz konusu değildir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar sınavımız burada son sona erdi. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.